Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Üsve-i Hasene programından bendeniz Ömer Çelik, siz değerli kıymetli dinleyenlerimizi Allah'ın selamıyla selamlıyor. Hepinize en kalbi, en derin hürmetlerimi, muhabbetlerimi, sevgi ve saygılarımı arz ediyorum. Kıymetli dinleyenlerimiz, Cenab-ı Hak bize her amelimizde, her davranışımızda dürüstlük, ihlas ve samimiyet lütfeylesin inşallah. Çünkü bu ihlas ve samimiyet sadece ibadetlerimizde değil, insanlarla olan alakamız, münasebetlerimizde de son derece önemli bir ahlak meziyettir. Müminin en önemli vasfı olan güvenilirlik ancak içten ve samimi davranışlarla sağlanabilir. Aile ve akraba ortamında, komşuluk ve arkadaşlık ilişkilerinde, iş ve ticaret hayatında, kısacası hayatımızın her alanında insanlara karşı samimi davranmak en büyük ahlaki bir fazilettir. Bu fazileti kazanmanın en kısa yolu da her işimizde Allah rızasını ön planda tutmak ve onun her an bizi görüp gözettiğini aklımızdan çıkarmamaktır. İnsanları değerlendirmemizde ve eşyaya bakışımızda bu yaklaşım esas olursa, dünyevi çıkar ve hırsların körüklediği birçok olumsuzluk kolayca bertaraf edilebilir. Cenab-ı Hak bize her işimizi kendi rızası, sırf kendi rızası için yapabilme ihlasını, duygusunu bizlere lütfeylesin. Bu amelleri en faziletli kılan duygu da bu duygudur. Hatta ibadetleri yaparken hangi niyetle yapılırsa daha faziletli olur diye fıkıh kitaplarında bile bu konu ele alınır. Ve tabi bir insan tamamen riyakar, dünyevi maksatlarla ibadet yapacak olursa bu kabul edilmez. Ama uhrevi maksatlarla ibadet yaparsa kabul edilir. Diyor ki bunun diyor birinci derecesi cehennem korkusuyla ibadet etmek.
Bu da makbuldür. Yani ben haramdan kaçınayım, güzel ibadetlerimi yapayım, Allah beni cehennemden muhafaza buyursun diye ibadet yaparsa bu makbul bir niyettir ve bununla da ibadetlerimiz inşallah kabul olur. İkincisi, cennet ümidiyle ibadet etmek, yani haramlardan kaçınayım, Rabbimin emirlerini tutayım, Rabbim de beni cennete götürsün, cennet nimetlerine nail olayım. Bu da güzel bir niyettir, güzel bir duygudur ve bu niyetle yapılan ibadetler de makbul olur. Ama üçüncüsü ve en güzeli, en üstünü sırf Cenab-ı Hak emrettiği için ve Cenab-ı Hak kulluğa layık en yüce varlık olduğu için sırf onun rızası istikametinde ibadet etmek, bu en makbul ibadettir ve bir ibadeti yapma açısından en güzel bir niyet ve hedeftir. İnsan tabi eğer yaptığımız işlerimizi, ibadetlerimizi, insanlarla beraber olan muamelelerimizi ve ilişkilerimizi Allah rızası temeline dayandırabilirsek, orada insan bıkmaz, usanmaz, yorulmaz, kırılmaz, incinmez, hatta incitmez. Yani kalpte Allah rızası yerleşirse kul konuşmalarını, ilişkilerini, münasebetlerini, verdiğini, aldığını hep bu samimi Allah rızası temelinde dayandırabilirse orada süreklilik olur, orada bir yorulma olmaz, orada bir bıkkınlık olmaz, hatta bir incinme de olmaz. Bakıyoruz insanlar çoğu zaman şu şeyleri inciniyorlar. Diyor ki ben falana efendim şu kadar iyilik yaptım, bana teşekkür etmedi, bana şu kötülüğü yaptı tarzında incinmeler oluyor. Hatta insanlara iyilik yapanlar bir kısım onlardan gördükleri olumsuz tepkiler, davranışlar, belki bir kısım nankörlükler, belki kırıcı bir kısım sözler sebebiyle hemen incinebiliyorlar. Hatta o iyiliği yapmaktan da vazgeçebiliyorlar. Daha farklı olumsuz duygular taşıyabiliyorlar. İşte bütün bunların sebebi hep kalpte o ihlasın ve Allah rızası için kulluğun tam olarak yerleşmemesinden kaynaklanıyor. Eğer bunu başarabilirsek o zaman ibadetlerimiz çok daha keyfiyetli bir hale gelir. İnsanlarla olan ilişkilerimizde çok daha güzel bir zemine oturmuş olur. Hatta bunun bir misali olarak da İnsan suresindeki o Ve yut'imûne ta'âme alâ hubbihi miskinen ve yetimen ve esira. O ebrar denen zümre yemeklerini miskine, esira ve yetime yedirirler. Ve derler ki innema nut'imukum livecihillahi. Aslında livecihillah Allah rızası demek. Livecihillah aslında ihlasın ta kendisi demek. İnnemâ nut'imukum livecihillahi. Biz sizi sırf Allah rızası için yediriyoruz. La nuridu minkum cezaen ve la şükura. Sizden hiçbir efendim karşılık, bir bedel, hatta bir teşekkür bile istemiyoruz. Biz ahiretten korkuyoruz, cehennemden korkuyoruz. Allah'ın bizi cehennem azabından kurtarıp cennetine ulaştırması ve bizden razı olmasını istiyoruz derler. Aslında bu hal tam da bütün ibadetlerimizde, bütün ilişkilerimizde merkeze almamız gereken ve bütün ibadetlerimizi, münasebetlerimizi üzerine oturtmamız gereken bir temel bir esastır. Allah'ın rızasıdır. Kıymetli dinleyenlerimiz, Yüce Allah müşriklerin samimiyetsiz tutumunu bize hatırlatarak onların denizde dalgaya yakalandıklarında ölüm korkusuyla içten bir inançla, yani samimi bir niyazla yalnız Allah'a yalvarıp yakardıklarını, karaya salimen çıktıklarında ise bu samimiyetten uzaklaşıp hemen Allah'a ortak koştuklarını bildirmekte ve onların bu iki yüzlü davranışlarının sonucunu yakında görecekleri uyarısında bulunmaktadır. Cenab-ı Hak bunu sık sık bir örneği veriyor ve esas tam ihlasın, Allah'a tam yönelişin bu en tehlikeli anda bütün masivadan, bütün yaratılmışlardan ümidini kesip kulun Allah'a yönelmesi halini ihlasın ve tevhidin bir örneği olarak bize vermektedir. Ve aslında her halimizin de bu halle yakın olmasını da bizde istemektedir. İşte Allah'a ortak koşanlardan birisiyken bu ayetlerin anlattığına benzer bir tecrübeyi yaşadıktan sonra Allah'a ihlasla yönelen, böylece kurtuluşa eren kimselerden biri de İkrime bin Ebu Cehil'dir. Yani Ebu Cehil'in oğlu İkrime radıyallahu anh. Hazreti Peygamber Mekke'yi fethedince İslam'ın azılı düşmanlarından olan İkrime radıyallahu anh canını kurtarmak için bir gemiye binerek kaçmıştı.
Bir ara gemi fırtınaya yakalanınca gemidekilerin hepsi birden ihlaslı ve samimi olun. Şu anda putlarınızın ve diğer ilahlarınızın hiçbirisinin size faydası olmaz demeye başlamışlardı. Yani belki de işte yetiş Hubel dediler, yetiş Uzza dediler, yetiş Lat Menat dediler. Fakat hiçbirisi yetişmeyince, hiçbirisinin faydası olmayınca baktılar ki olmayacak, batacağız ve boğulacağız. Bu kez dediler ki o Allah'tan başka taptığımız putların bir faydası yok, olmuyor. Yardıma gelmiyorlar. Biz de batıyoruz ve boğuluyoruz. O zaman biz ne yapalım? Artık bunların hiçbirisi fayda vermeyeceğine göre bunları bırakalım ve esas en büyük ilah olan, onların anlayışına göre en büyük ilah olan Allah'a yalvaralım dediler. Bunun üzerine İkrime radıyallahu anh, vallahi eğer beni denizde ihlas ile Allah'a bağlanmak dışında sadece Allah'a yalvarmak, sadece Allah'a yönelmek, kurtuluşu, yardımı ondan beklemek dışında bir şey kurtaramazsa, kurtaramıyorsa, başka zamanlarda da, karada da bundan başkası beni kurtaramaz. Allah'ım sana söz veriyorum, eğer beni şu anda içinde bulunduğum bu tehlikeden kurtarırsan, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gidip onun eline sarılacağım, onu affedici ve ikram sahibi olarak bulacağım ümit ediyorum demişti. İkrime radıyallahu anh samimiyetle yaptığı bu duanın karşılığını almış ve Allah onu fırtınadan kurtararak karaya ulaşmasını sağlamıştı. O da verdiği sözü tutarak Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'a gelmiş ve Müslüman olmuştu. Kıymetli dinleyenlerimiz, ashabına niyet ve amelde samimiyetin sadece Allah'ın hoşnutluğunu dileyerek bir iş yapmanın önemini anlatırken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zikrettiği bir hadise de son derece dikkat çekicidir. Geçmiş zamanlarda yağmurdan kaçarak mağaraya sığınan üç kişi bir kayanın yuvarlanıp mağaranın ağzını kapatması üzerine çaresiz kalmışlar ve sadece Allah rızası için yaptıkları iyi amelleri zikrederek Cenab-ı Hakk'a yalvarmışlar. Bu samimi yakarışları sonucunda Allah da onları içine düştükleri o zor durumdan kurtarmıştır. Olayın tafsilatı şu şekildedir. Bu üç kişiden çobanlık yaparak geçimini sağlayan birincisi, yaşlı ana babasına gösterdiği saygıyı, yaptığı hizmeti anlatmış ve çoluk çocuğundan önce onların ihtiyaçlarını karşıladığını söylemiştir.
Hatta bir gün onları uyandırmamak için elinde süt kabıyla başuçlarında sabaha kadar beklediğini ve bunu sırf Allah rızası için yaptığını anlatarak kendilerini buradan kurtarması için Allah'a dua etmiş. Bunun üzerine kaya biraz aralanmıştır. Yani birinci misalde anne babaya iyilik. Allah rızası için, Cenab-ı Hakk'ın emri olduğu için anne babasına karşılıksız hizmet etmesi, saygı göstermesi, hatta kendi çocuklarından da daha fazla ihtimam göstermesi, elindeki bir bardak sütle sabaha kadar onların başında bekleyecek şekilde de bir fedakarlıkta bulunması. Dolayısıyla burada birinci misalde bize önerilen, tavsiye edilen, teşvik edilen amel, anne babalarımıza Allah için iyi hizmet etmek ve her türlü iyiliği yapmaya çalışmak. Bu vesileyle ne yapıyor? Mağaranın kapısına gerilmiş olan o kaya biraz aralanıyor ama henüz çıkılacak gibi değil. İkinci şahıs bir dar zamanında kendisine muhtaç olmasını fırsat bilerek amcasının çok sevdiği kızıyla birlikte olmak istemiş. O da 100 dinar getirirse buna razı olacağını söylemiştir. Çalışıp 100 dinar kazanan genç amcasının kızıyla birlikte olacağı sırada onun, "Ey Allah'ın kulu, Allah'tan kork, nikah olmadan benimle birlikte olma" demesi üzerine bundan vazgeçmiş ve bu olayı naklettikten sonra "Allah'ım şüphesiz bilmektesin ki bunu sırf senin rızan için yaptım" diyerek bunun hatırına mağaranın kapısının açılması için dua etmiştir. Bunun üzerine mağaranın ağzı biraz daha açılmıştır. Orada kimse yok. Yani iki kişi baş başa bir günah işlenecek pozisyon, durum. Ama Allah'tan kork sözü üzerine o kişi başka bir mani olmadığı halde sırf Allah'tan korktuğu için, Cenab-ı Hakk'ın rızası için o günahı terk ediyor ve nefsine hakim oluyor. Ve karşılıksız olarak da o amcasının kıza o yardımı da yapmış oluyor. Bunun üzerine de mağaranın ağzı açılmış oluyor. Bu hadis-i şerifin bu kısmında da Efendimiz Aleyhisselam bizleri yani iffetli olmaya, ırzımızı, namusumuzu, başkalarının ırzını, namusunu korumaya teşvik ediyor Efendimiz Aleyhisselam. Allah için yapılacak böyle amellerinde insana dünya ahirette çok fayda getireceğini bize işaret etmiş oluyor. Üçüncüsü de kul hakkı ile alakalı. Üçüncü kişi de belli bir miktar pirinç karşılığında tuttuğu işçinin takdim edilen ücreti almadan gitmesi üzerine O pirinci her sene ekip yetiştirerek karşılığında bir sürü sığır alıp çoban tuttuğunu anlatmış. Daha sonra ücretini almaya gelen işçiye sürüyü ve çobanını alıp götürmesini söylemiştir. Şaşkınlık içinde kalan işçi sürüyü ve çobanı alıp gitmiş. Olayı anlatan şahıs da Allah'ım sen de biliyorsun ki ben bunu sadece senin rızan için yaptım diyerek mağaranın açılması için Allah'a yalvarmıştır. Bunun üzerine Allah kayanın açılmasını ve onların mağaradan kurtulmasını sağlamıştır. Kısacası iyi niyet ve ihlasla işledikleri ameller onların ahirette olduğu gibi dünyada da kurtuluşlarına vesile olmuştur. Kıymetli dinleyenlerimiz, ihlas ve samimiyete gölge düşüren en büyük illet riya ve gösteriş olduğu için özellikle nafile ibadetlerin gizli yapılması tavsiye edilmiş. Bu sayede kimsenin olmadığı yerde Allah ile samimi bir bağ kurulması ve takdirin sadece ondan beklenmesi hedeflenmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duyarlılığı gösterip ibadetini gizli yapan kimsenin daha sonra ettiği ibadet öğrenilse bile hem amelini gizlediği için gizli sevabı hem de işlediği amelin kendi sevabını kazanacağını bildirmiştir. Aynı şekilde verdiği sadakayı kimse bilmesin diye gizli veren, geceleyin gizlice kalkıp Allah'a yalvaran, savaşta tek başına kalmasına rağmen Allah yolunda cesurca savaşan kimselerin Allah'ın sevgisine mazhar olacaklarını da Efendimiz ifade etmiştir. Peygamber Efendimiz gizliliğe ve dolayısıyla ihlasa daha yakın olduğu için gece namazını teşvik etmiş ve farz namazlardan sonra en değerli namazın gece namazı olduğunu bildirmiştir. Yine tabi ayet-i kerimelerde de Estağfirullah ve ma enfaktum min nefakatin ev nezartum min nezrin fe innallâhe ya'lemuh ve ma lizzâlimine min ensar. Siz efendim hangi infakta bulunursanız, Allah'a verdiğiniz hangi sözü yerine getirirseniz muhakkak Allah Teala onları bilir buyuruyor. Sonra da in tübdu sadakati fe ni'immahi. Siz zekatlarınızı, sadakalarınızı açıktan verseniz bu da güzeldir. Ve in tuhfuha ve tu'tuvel fukaraa fehuve hayrul lekum. Ama özellikle nafile sadakalarınızı gizlice ihtiyaç sahiplerine, onların da onurlarını zedelemeyecek şekilde teşhir etmeden verecek olursanız bu çok daha fazla hayırlıdır diye Cenab-ı Hak verilecek sadakaların gizlenmesinin daha hayırlı olacağını da bildiriyor. Yine mesela infakla ilgili kelimelerde اَلَّذِينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ sırran ve alaniyeten. İşte gece infak edenler, gündüz infak edenler, açıktan olduğu gibi gizli infak edenler yine işin gizli tarafına da ne yapıyor? İşarette bulunuyor. İbadetlerin riyadan, sumadan uzak tutulması açısından bunların daha ehemmiyetli olduğu ifade edilmiş oluyor. Peki bunlar bizim ibadetlerimizin ihlas olmasına yardımcı vesileler olacaktır. İbadetlerin az veya çok olması değil, ihlasla yapılmış olması önemlidir. Onun için Hazreti Ali radıyallahu anh, amelin az olup olmamasını değil, makbul olmasını önemseyin uyarısında bulunmuştur. Zira amelin kabulü büyük ölçüde ihlasla yapılmış olmasına bağlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Yemen'e gönderdiği genç sahabesi Muaz bin Cebel kendisine tavsiyede bulunmasını isteyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Kün muhlisan yekfikel kalilu." İnancında, ibadetlerinde samimi, ihlaslı ol, o zaman sana az amelde yeter buyurarak ihlas ve samimiyetin önemine dikkat çekmiştir. Kıymetli dinleyenlerimiz, kurtuluşa erenlerden olmak için Allah'ın rızasını elde etmek, bunun için de ihlaslı olmak gerekir. Allah Resulü ameli ihlasla sırf Allah rızası için işleyen kimsenin kalbinin hile ve aldatma duygularından arınacağını ve ecri yalnızca Allah'tan umularak yapılan amellerin geçmiş günahların bağışlanmasına vesile olacağını haber vermektedir. Ayrıca Efendimiz Rabbimizin rızasına ulaşmanın yolunu da şöyle açıklamıştır. Kim hiçbir ortağı olmayan, tek olan Allah'a ihlasla ibadet ederek, namazı dosdoğru kılarak, zekatı vererek dünyadan ayrılırsa Allah kendisinden razı olduğu halde ölmüş olur. İşte Necitli Dımam bin Salebe de bu samimiyetiyle cenneti hak eden bahtiyarlardan biriydi. Hicretin 5. yılında kabilesinin elçisi olarak Medine'ye gelen Dımam, Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'a namaz, oruç ve zekat gibi İslam'ın temel prensiplerini sormuş. Efendimiz Aleyhisselam da ona bu prensipleri anlatmıştı. Bunun üzerine Müslüman olan Dımam, sana ikramda bulunan Allah'a yemin ederim ki Sen bana namazların, ibadetlerin farzlarını öğrettin. Yemin ederim ki bunun dışında nafile bir ibadet yapmayacağım. Fakat Allah'ın bana farz kıldığı ibadetlerden de hiçbir şey eksik bırakmayacağım demişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun ardından adam oradan ayrılıp giderken Efendimiz onun arkasından eğer sözüne sadık kalırsa kurtuluşa ermiş, cennete girmiştir buyurmuştu. Kabilesine dönen Dımam onları İslam'a davet edince onlar kadınıyla erkeğiyle hep birlikte bu daveti kabul edip Müslüman olmuşlardı. Böylece Dımam hem kendisini hem de kabilesini şirkin karanlığından tevhidin aydınlığına çıkarmaya vesile olmuştu. Efendimiz Aleyhisselam'ın kıyamet gününde şefaatimle en fazla mesut olacak kişi tüm kalbiyle ve gönülden La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur diyen kişidir. Efendimizin bu hadisi ihlas konusunda söylenebileceklerin özü olsa gerektir. İnanç, ibadet ve iyiliklerin Allah katına değer kazanması, yani insanın gerçek anlamda kul olması ihlas ve samimiyete bağlıdır. Samimi olmayan ameller, dışı süslü ama içi kof davranışlar, içtenlikten uzak ve art niyetli sözler, insan Allah katında olduğu kadar diğer insanlar nazarında da değer kaybetmesine sebep olur. Her konuda dürüst, tutarlı ve samimi bir tutum içinde olmak mümin olmanın ayrılmaz vasfı iken, riyakarlık, ikiyüzlülük imanla bağdaşmayan hallerdir. Kur'an-ı Kerim'in inanç ve amelde ikiyüzlü davranan münafıklara cehennemin en alt tabakasını müstahak görmesi bu açıdan çok anlamlıdır. İkiyüzlü davranarak, gösteriş yaparak insanları aldatmak mümkün olsa bile her şeyin iç yüzünü bilen Yüce Allah'ı kandırmak asla mümkün değildir. Velhasıl ihlas, yaratıcısına gizli açık hiçbir şey ortak etmeyen samimi bir imandır. İhlas, dünyevi bir karşılık beklemeden sırf Allah rızası için yapılan bir kulluktur. İhlas, Allah'a karşı olduğu gibi insanlara, canlı cansız bütün varlıklara karşı da gösterilen bir dürüstlüktür, samimiyettir. İhlas, nifak ve ikiyüzlülükten uzak bir kalp safiyetidir. İhlas, Allah rızasına göre programlanan akıl ve kalbin eyvazsız, garazsız bir amelidir.
İhlas olduğu gibi görünmek, göründüğü gibi de olmaktır ve Allah'ın azabından sadece ihlaslı kulları kurtulacaktır. İhlaslı kullara şeytan bile bir zarar, bir vesvese veremeyecektir. Kıymetli dinleyenlerimiz, Cenab-ı Hak buradaki gerek ayet-i kerimelerden, gerek Efendimiz Aleyhisselam'ın söz ve davranışlarından, gerek yine sahabe-i kiramdan ve hakiki gerçek müminlerden verdiğimiz örnekler de olduğu gibi bizleri de inancımızda, amelimizde, kulluğumuzda ve başta insanlar olmak üzere bütün mahlukata karşı davranışlarımızda Allah rızasını esas alarak davranabilmeyi, ihlaslı, samimi ve dürüst olabilmeyi Cenab-ı Hak bizlere ikram etsin diyor. Hepinize hürmetle, muhabbetle selamlarımı arz ediyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.